Arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Güzel arkadaşlar, seyirciler, sayın seyirciler.
Arkadaşlar <laughs> bir dur, bir sakin ol. Sayın seyirciler, sayın seyirciler. Arkadaşlar merhaba. Şöyle sürpriz yumurtalarla, daha doğrusu Ozmo aptal manyak salak yumurta kafalarla sizlerleyiz.
Bana ver, sürekli sen mi tutacağım be?
Çünkü neden Ozmo beni deli ediyor? Kukuli vermedi bana.
Ana.
Şimdi bu 01 koli arkadaşlar. Hiç açılmamış. Bu benim kaç bininci kolimi?
Cidden mi?
Evet. Görmüyor musun?
Vallahi mi?
Vallahi hiç içinden çıkartmadım bile.
<laughs>
Bunu beraber aldık Pelin. Yalova'da aldık ya.
Allah Allah. Ciddi misin?
Şimdi Ozmo yumurta kafalar beni çok uyuz ediyor, çok sinir ediyor. O yüzden neden bana kukuli vermiyor diye. Bir tane taş devri serisinden ya seriyi tamamlamışım. Hepsi fazla fazla ama bir tane kukulim yok ya. Ayıp ama ya.
Hadi hemen açıyorum, bır bır etme.
Şimdi nereden Pelin, buradan mı seçelim?
Tamam, veya da şey yapalım mı?
Hangisi gelirse mi yapalım, buradan mı?
Veya da şey yapalım, böyle koyalım. Hangisine dokunursak o.
Gel anneciğim gel.
Hangisine dokunursak, ilk dokunursak onu alalım.
Arkadaşlar yumurta kafalar buradan bize bakıyor.
Hangisine ilk dokunursak onu alalım.
Oraya koymayalım. Bak direkt içinden seçelim bence. Bak burada bir sürü yer var.
Tam şuraya ver.
İstersen böyle de. Tamam, böyle açtık zaten.
Ama hep aynısı.
Açmış olduk. Hep aynısı değil Pelin'cim. Arkada değişikler var.
Önde o.
Bak. Bak zorla çıkarttırdı.
Ben diyorum ki işte öyle koyalım mı?
Zorla çıkarttırdı hepsini.
Anne ne yapayım anne? Tek önden seçebiliyorduk. Önde de hep aynıları var.
Pelin arkası dönük. Tamam mı? Havalı, neşeli, mutlu. İşte bunlar her neyse bunların ne olduğunu görmeden alacaksın. Gözünü kapat. Ben kapatıyorum. Hemen şunu aldım. Ne geldi arkadaşlar? Şanslı geldi. Pelin sen. Bakalım.
Alttan seçmek istiyorum.
Buyurunuz.
Şanslı.
Lanet olsun. Hayır, ben şanslı açmak istemiyorum o zaman.
Sen.
Benimki de şanslı. İki tane şans.
Ben değiştiririm tamam.
Niye ben değiştireyim?
Bırak. Koy. Koy koy koy.
Tamam ya.
İlk elim buna değmişti.
O ne? Bakayım.
Şakacı.
Eşek şakacısı.
Bana şaka yapacak bir
Evet. Eşek şakacısı. Hadi açalım bakalım ne çıkıyor.
Ay bir dakika.
Ben hemen açıyorum çünkü gerçekten çok merak ediyorum. Pelin o çöp poşetini verir misin?
İki tane açalım mı?
Şunlar çünkü direkt şey olacaklar.
Koy be işte.
Hadi hadi ver şurayı pis etmeyelim ver.
Nereye vereyim?
Yerde yerde. Onu bir ver. Arkadaşlar ayıp söylemedim. Çöp poşetimizi burada. Çünkü bir sürü oyuncak açtık. Şimdi uğraşamayacağım.
Ay.
Benimki neydi Pelin'cim? Ezan okunuyor Allah Allah.
Benimki şakacı, seninki şanslı.
Şanslı. Benimki şanslı. Bakalım şanslı mıyız? Aa, ağzı direkt böyle çıktı. Aa, şu burnunu yiyeceğim.
Ben de bir gözünü yiyeyim. <gasps> Lan gözüm.
Göz, ağız, burun. Yiyiverdik. Hemen açıyorum ben şimdi.
Ya.
Ha, çok sinirlendim. Çok sinirlendim.
Ben kurmasam olur mu?
Kurman lazım. Olmaz.
Ya bu ne ya?
Bakma, bakma.
Kurmamız lazım.
Asla bakma.
Sen de bakma o zaman. Arkadaşlar hemen...
Benimki zaten şimdi bir şey diyeceğim de neyse. Ya boş ver ne diyeceğimi. Siz gördünüz zaten arkadaşlar. Arkadaşlar. Ne çıktı biliyor musun?
Ya bilmek istemiyorum, sonra görmek istiyorum. Çünkü eminim benim çok sinir olacağım bir şeydir.
Bu ne?
Hiç bakmıyorum bile.
Bu ne? Sen açıkla bu ne?
Bilmiyorum, kötü mü? Ben bakmak istemiyorum.
Ya bakar mısın?
Bakmayacağım.
Bakar mısın?
Bakmayacağım.
Bak.
Hayır.
Farklı bir şey çıktı.
Şu niye?
Farklı bir şey çıktı.
Hı?
Çok farklı bir şey çıktı.
Çok farklı.
Bak bak.
Aşırı farklı mı?
Bak. Bakarsan görürsün.
Bakmayacağım. Bakmayacağım.
Bak şuraya.
Hayır, sen beni kandırıyorsun. Kandırıyor beni.
Bak şuraya.
Ben kendi oyuncağımı yapabilir miyim? Beni rahat bırakır mısın? Zaten bu oyuncak çıkmış diye çok sinirlenmişim.
Baksana.
Ozmo, ben bunu mu istedim senden?
Vallahi bir baksana. Çok güzel bir şey çıktı.
Ozmo.
İnanamazsın.
Ozmo mal yumurta kafa, bu ne?
İnanamazsın. Çok güzel bir şey çıktı.
Gerçekten mi?
Evet.
Acaba doğru mu söylüyor? Çok gerçekten şu an merak ettim. Ay güzel değilse sen çok sinirleneceğim ha.
Ya bir bak be.
Bakmayacağım.
Bakacaksın.
Hayır, bunu yapmadan bakmayacağım.
Bak.
Arkadaşlar Oğlak Burcu'nun görüyorsunuz değil mi inadını? Çok ilginç. Birimiz kova, birimiz oğlak. Biz ne yapıyoruz Pelin? O bakacaksın.
Kovayla oğlak iyi anlaşır.
Biz iyi anlaşıyoruz. Pelin bak ne çıktı. Hiç olmayan bir şey ama hiç sevmedim.
Bak ben sana daha güzel bir şey göstereyim mi?
Şimdi bakacağım, çok merak ediyorum. Arkadaşlar şöyle bir saçma bir şey çıktı. Gerçekten Ozmo yumurta kafa gerçekten iğrençsin. Hiç beğenmedim.
Sence nedir?
Ev mi çıktı?
Sence nedir?
Kukuli değildir. Benimki eğlenceli hayvanlardan bir timsah mı bu?
Belki de kolyedir.
Timsahmış bu. Kukuli mi? Gerçekten mi? Ozmo eşek şakası yapma.
Bak.
<gasps> Taş devri.
<laughs>
Kukuli değil ama. Bakın arkadaşlar, Pelin bir taş devri serisi oyuncağını çıkarttı. Evet. Buradaki bütün oyuncaklar tamam. Hangisi yok biliyor musunuz?
Kokulu.
Şu. Şu kukuli yok. Yok yani, bildiğiniz yok.
Takma isim.
Yerin kukuli ismini ben koydum. Saçları böyle buralardan bağlı olduğu için kukuli diyorum ben ona. Yerin dibine girmiş sanki.
Şapkam nasıl?
Benden eğlenceli hayvanlar çıktı. Pelin'den de taş devri çıktı. Bu pek eğlenceli bir hayvana benzemiyor. Hiç de eğlenceli bulmadım kendisini şahsen. Bilmiyorum.
Şapkam nasıl?
Güzel. Güzel. Ne yapalım?
Kokulu çıkmadığı için bir tane şapka.
Ay şu an Ozmo Bey çok sinirlendirdiği için.
Bir tane daha açalım mı?
Çok sinirlendirdiği için şu an modum çok kaçtı.
Bir tane daha açalım.
Sonra diğer videoda açmak istiyorum. Çok modum kaçtı. Tamam, sonra açalım. Çok modum kaçtı. Çok.
6 dakika.
Ya ama yani ben tamam.
6 dakika.
Ben bunu
Dur bu kez alttan seçeyim.
almak istiyorum. Elime havalı geldi. Pelin havalı sever gerçi. Al tamam, bu senin olsun.
Hayır.
Pelin havalı seviyorsun sen.
İstemez.
Al al.
İstemez.
Ne aldın?
Ne şöyle?
Ne al istiyorsan bak. Tamam, sen bilirsin.
Ver ben neşeli.
İyi hadi hemen aç. Arkadaşlar bir havalı bir neşeli daha açıyoruz.
Benim zorumla açıyorsun. <laughs>
Çünkü çok iğrenç oyuncaklar verdi ve çok sinirleniyorum. Bunun gözlüklerini yiyeyim mi?
Ben doğru düzgün çıkartamadığım için göz möz kalmıyor. Çekil be. Elini çekmek bilmezmiş.
Şaka mı? Vallahi şaka.
Sen de mi?
Kukuli, kukuli. Vallahi kukuli.
Yok, orada bir tane araba gördüm.
Hayır.
Ya keşke alsaydım ya.
Ay ya, inanamıyorum. Bunu yapma. Ya sen nerelerdesin Kukuli? Aşk olsun. Ozmo, özür dilerim sana hakaret ettiğim için. Sen çok tatlısın Ozmo.
Bak açmasaydık. Bu ne?
Benim hemen bunu yapmam lazım. Bir an önce şu Kukuli'ye kavuşmam lazım.
Ya of, keşke alsaydım ya.
Bilmiyorum. Kukuli çıktı.
Ben de diyorum ki bence rol yapıyordur diyorum.
Ben valla bilmiyorum. Şu anda kurmadan inanmıyorum. Kurup öyle inanmak istiyorum, bilmiyorum. Kukuli'dir değil mi Pelin?
Kukuli.
Arkadaşlar gerçekten şortları bir seyretseniz ben inanılmaz derecede aylardır
Kukuli diye anırıyor.
<laughs> aylardır Kukuli diye anırıyorum. Pelin'in dediği çok doğru. Ya böyle bir şey olamaz ve Kukuli çıktı.
<laughs> Kukuli diye.
Canım Kukuli. Canım Kukuli. Takıl takıl canım Kukuli. Ozmo sen çok cansın ha.
Abi de düşünsene, Kukuli çıkmış ama parçası eksik.
Pelin neden öyle pis şakalar <laughs> yapıyorsun? Ay Kukuli çıkıyormuş ama ben kırıyormuşum.
<laughs> Bana bu çıktı mı? Yapamadım. Bu çıktı mı?
Ne o? Aa, güneş.
Bu da çıkmadı galiba.
O bilmiyorum, sanki çıkmıştı bir tane.
Gezgin yumurta kafalar.
Ay Kukuli tam bir aşk. Çok tatlı.
Hı, ben niye onu almadım ki? Papatyam da bozulmuş.
Ay gebermeyesice. Arkadaşlar aradığım buydu işte, bakınız Kukuli dediğim bu. Evet tamam anladım.
Sen kız mısın?
Bakınız Kukuli bu. Ve Kukuli çıktı. Çok güzel. Benimki çok güzel. Çok çok aşırı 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 beğendim. Ozmo çok teşekkür ederim.
Yo aslında
Bana Kukuli verdiğin için. Sana daha Ozmo almayabilirim.
ben havalı seviyordum. Ben çıkardım bir kere.
Şimdi bütün Taş Devri serisi tamamlandı ve benim Kukulim oldu arkadaşlar. Ne yapıyoruz?
Bu benim bir kere.
Tamam senin olsun, fark etmez. Çıksın da senin olsun. Ozmo özür dilerim sana hakaret ettiğim için.
Ya çok güzel.
Ya, hakaret falan etme, sen çok tatlı bir sürpriz yumurta kafasın.
Dur. Dur yalandan öpecek.
Kukuli öptü beni. Ben de onu öptüm. Canım benim, sen nerelerdeydin? Aylardır seni arıyorum. Arkadaşlar şaka maka bir yana aylardır arıyorum ya.
Bu benim sevdiğim.
Neyse. Hoşçakalın arkadaşlar. Ben biraz Kukuli ile aşk yaşamak istiyorum.
Aa, anne. Anne bir şey diyeyim mi? İstersen yatağın başucuna koy. Uyusa da bu.
Sen kapat, sen kapat videoyu.
Bay bay arkadaşlar. Bunun kukuli sevdası tuttu. Beni sattı bu. Çünkü neden biliyor musunuz? Kukuli çıkmadı. Bana bu kadar laf söylememişti.
Belki bir senedir arıyorum.
Güzel laflar söylememişti.
Bir senedir arıyorum.
Bir senedir arıyorum diyor ama bir ay oldu. <laughs>
Bir ay olmadı Pelin'ciğim. Hadi kapat.
Hadi bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.